Derece yapmak isteyenler için üç altın öneriyle karşınıza geldim. Dostlar, A G S belirsizliği hala devam ettiği için ne tarzı soru gelecek, nasıl soru gelecek, ne zorluk düzeyinde soru geleceğini bilmediğimiz için aslında en iyi önlemimizi bildiğimiz kısım olan Ö A B T'den alabiliriz. Aynı zamanda bu sene geçmiş senelerde olduğu gibi iki sınav arasında iki hafta veya üç hafta gibi bir zaman olmayacak. Aynı gün içerisinde hem A G S hem Ö A B T yapılacağı için ve hala atanıp atanmayacağınızı belirleyen yer yüzde elli öneme sahip olan Ö A B T olduğu için Ö A B T'ye yüklenenler derece yapanlar olduğunu söyleyebilirim. İkinci altın önerim ise dostlar, bu sınavı bol soru gören kişiler kazanacak. Bu yüzden muhakkak deneme çözmeye erkenden başlayın. Sakın sakın konuların bitmesini beklemeyin. Son olarak ise yapılan en büyük hatalardan bir tanesi bence bu. Mevzuat gibi, anayasa gibi bazı dersleri son aylara bırakmayı sakın yapmayın. Eğer bu derslerde hala nasıl çalışacağınızı bilmiyorsanız yorumlara yazarak sizlere mevzuat ve anayasaya nasıl çalışmanız gerektiğiyle ilgili eğer talep olursa video çekeceğim. Görüşmek üzere.